Kur'an'da ismi verilmeden lanetlenen tek kadın, Peygamberimize düşmanlığıyla anılan, kinini odunlarla besleyen bir nefret sembolü ve sonunda Allah'ın apaçık lanetiyle anılan bir akıbet. Kur'an birçok kavmi ve kişiyi zikreder. Bazıları örnek alınmak için, bazıları ise ibret olsun diye. Ancak çok az insan doğrudan Allah tarafından lanetlenerek anılmıştır ve bunlardan biri de bir kadındır. Ne bir kavmin lideri ne de bir savaşçı ama diliyle, kiniyle ve düşmanlığıyla tarihe kara bir leke gibi kazınmıştır. O kadın Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil'dir. Kur'an'da ismi geçmez ama sıfatıyla tanımlanır. Odun taşıyan kadın. Peygamberimize olan düşmanlığı öyle sıradan bir düşmanlık değildi. Onun görevi sadece eşinin kinini paylaşmak değil, bizzat fitneyi körüklemekti. Karanlık sokaklara dikenli dallar bırakmaktan, iftiralar yaymaya, halkı kışkırtmaktan alaya kadar. O, adeta bir nefret kampanyasının merkezindeydi ve sonunda Allah tarafından bir sure ile hem kendisi hem eşi lanetlendi. Tebbet suresi sadece bir kişinin değil, bir karakterin çöküşünü anlatır. Kibir, kin ve inkar. Bu üçü birleşince cehennem kaçınılmaz olur. Bu video, Ümmü Cemil'in kim olduğunu, nasıl bir karakter taşıdığını, Peygamberimize ne şekilde düşmanlık ettiğini ve Kur'an'da nasıl lanetlendiğini derinlemesine işleyecek. Çünkü bu kıssa sadece geçmişte kalmadı. Bugünün fitne taşıyan dillerine de bir uyarı olarak duruyor. Ümmü Cemil, asıl adı Arva bint Harb idi. Ümmü Cemil lakabı zahirdeki güzellikten gelse de taşıdığı kin ve kibirle bu lakapla adeta tezat oluşturuyordu. Kureyş'in ileri gelenlerinden, zengin ve soylu bir ailedendi. Aynı zamanda Ebu Süfyan'ın kız kardeşiydi. Yani o sadece Ebu Leheb'in eşi değil, Kureyş'in siyasi ve ekonomik elitlerinden biriydi. Peygamberimiz İslam'ı tebliğ etmeye başladığında ilk karşı çıkanlardan biri kocası Ebu Leheb oldu. Ancak Ebu Leheb'in bu düşmanlığı sadece ekonomik ya da sosyal kaygılardan kaynaklanıyordu. Ümmü Cemil'in düşmanlığı ise çok daha kişisel, çok daha derin ve yıpratıcıydı. O, peygamberimize sadece bir karşıtlık değil, bir kin besliyordu.
İslam'ın getirdiği tevhid inancı, onun sınıfsal üstünlüğünü, kabilesel gururunu ve geleneksel yapıyı tehdit ediyordu. Ümmü Cemil bunu bir hakikat meselesi değil, bir itibar savaşı olarak gördü ve bu savaşta her türlü iftirayı, karalamayı, alayı ve hatta fiziksel zararı mubah saydı. Peygamberimiz sabah namazına giderken yoluna dikenli odunlar atar, evinin önüne çöp dökerdi. Onun görevi sadece bir eş olarak Ebu Leheb'in yanında durmak değildi. O, bizzat nifakın taşıyıcısı olmuştu. Ayetlerde geçen odun taşıyan ifadesi hem dünyada gerçek anlamda yaptığı zararı hem de ahirette cehennem ateşine odun taşıyacak halini simgeler. Ümmü Cemil halkı Resulullah'a karşı kışkırtır, iftiralar yayar, kadınlar arasında dedikodu üretir, çocukları bile peygamberimize karşı nefretle doldururdu. Onun düşmanlığı öyle derindi ki Tebbet suresi nazil olduğunda çılgına dönmüş, eline taş alıp peygamberimizi aramış fakat Allah'ın izniyle onu görememişti. İşte bu bölümde görüyoruz ki nefretin doğuşu her zaman açık bir düşmanlıkla başlamaz. Bazen statü kaybı korkusu, bazen kibir, bazen de hakkı hazmedememek. Ümmü Cemil'in kalbi kinle doluydu ve bu kin onu öyle bir noktaya getirdi ki Kur'an'da lanetlenmiş nadir kişilerden biri oldu. Ümmü Cemil'in hayatı yalnızca bir inkarcının eşi olmakla sınırlı değildi. Onun yaşamı bilinçli olarak yaydığı fitnelerle, kırdığı kalplerle ve taşıdığı nefretle şekillenmişti. Kur'an'daki hammaletel hatab, odun taşıyan kadın ifadesi yalnızca fiziksel bir davranışı değil, sembolik olarak toplumun huzurunu bozan, insanların arasına nifak sokan, her ortamı yangın yerine çeviren bir tavrı anlatıyordu. O, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve yoluna dikenli odunlar dökmekle kalmazdı. Aynı zamanda onun arkasından iftiralar yayar, halkın zihnini karıştırmak için her fırsatı kullanırdı. Kadınlar arasında dolaşır, Peygamberimizin sözlerini çarpıtarak aktarırdı. Onun hedefi sadece inancı susturmak değildi. İnanan kalpleri zayıflatmak, fitne tohumlarını en verimli yerlere saçmaktı. Resulullah sabırla davetini sürdürürken Ümmü Cemil adeta her sabah yeni bir nefret senaryosuyla uyanırdı. Onun dili bıçaktan keskindi. Kendi çocuklarını bile peygamberimize düşmanlıkla doldurmuştu. Bu nedenle o sadece bir birey olarak değil, bir fitne karakteri olarak lanetlenmişti.
Ümmü Cemil'in karakteri, geçmişte kalmış bir hikayenin değil, bugünün toplumsal yapısında da sıkça karşılaştığımız bir davranış biçiminin temsilcisidir. İnsanların arasını bozan, yalan ve iftirayla beslenen, başkalarının imanını yıkmak için çalışan kişiler. İşte Kur'an bu karakteri sembolleştirerek tarihe kazımıştır. Ve ne gariptir ki eline taşlarla peygamberimizi ararken Allah onu bir perdeyle görmesini engellemişti. Bu da gösteriyor ki bazen hakikat o kadar açıktır ki görmek istemeyene görünmez. Onun laneti sadece sözle değil, hayat tarzıyla sabitlenmişti. Bu bölümde Ümmü Cemil'in ortaya koyduğu tüm davranışlar Kur'an'ın hammaletel hatab tanımıyla örtüşüyor. O yalnızca dikenli odunları değil, toplumun imanını, birliğini ve huzurunu yakan her türlü malzemeyi taşımıştı. Peygamber Efendimiz Saul bir gün Safa tepesine çıkarak kavmini toplamış ve onlara açıkça İslam'a davet etmişti. Ey Kureyşliler! Eğer size şu dağın arkasından bir ordu geliyor desem bana inanır mısınız? Diye sormuştu. Herkes evet cevabını vermiş çünkü onun dürüstlüğüne güven duyuluyordu. İşte bu güven üzerine ben sizi yaklaşan büyük bir azaptan sakındırıyorum dediğinde kalabalıktan en sert tepki yine Ebu Leheb'den gelmişti. Ebu Leheb peygamberimize açıkça hakaret etti. Ellerin kurusun ey Muhammed, bizi bunun için mi topladın? Bu söz üzerine Allah tarafından Tebbet suresi indirildi. Ebu Leheb'in elleri kurusun, zaten kurudu. Malı ve kazandığı ona fayda vermedi. O, alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı olarak boynunda hurma lifinden bir ip olacaktır. Tebbet suresi bir beş. Bu surede sadece Ebu Leheb değil, karısı da açıkça lanetlendi. Dikkat çekici olan nokta şu ki, Kur'an'da çoğu zaman kadınlar isimleriyle değil, sıfatlarıyla anılır. Ümmü Cemil burada da Hammaletel Hatab yani odun taşıyan kadın olarak zikredilmişti. Bu hem onun dünyadaki fiillerine hem de ahiretteki cezasına bir işaret olarak kabul edilir. Ayetin sonunda geçen boynunda hurma lifinden bir ip olacaktır ifadesi de yine semboliktir. Bu ip, dünyada başkalarını boğmaya çalışan dilin ve davranışın ahirette sahibini boğacağına dair bir remzdir. Tebbet suresi, Kur'an'da doğrudan bir kişiyi hedef alarak inen nadir surelerden biridir. Bu sure ile Allah sadece iki kişinin değil, bir karakterin, bir davranış biçiminin, bir düşmanlık tarzının ebedi reddini ilan etmiştir.
Bu da bize şunu gösteriyor: Kur'an sadece inançsızlığı değil, o inançsızlığı kibirle, fitneyle ve hakka düşmanlıkla besleyen her türlü kişiliği lanetlemektedir. Ümmü Cemil'in hayatı yalnızca bir kadının inkarı değil, inkarın nasıl bir kine, kibrin nasıl bir lanete dönüştüğünün canlı örneğidir. Onun yolu haktan sapmış, kinle beslenmiş, kibirle donanmış bir yoldu. Ve bu yolun sonu, Kur'an'ın ifadesiyle alevli bir ateşti. Kur'an'da cehennemle ilgili birçok benzetme ve tasvir yer alır. Ancak Tebbet suresinde olduğu gibi doğrudan bir kişi için alevli bir ateşe girecektir denmesi oldukça sarsıcıdır. Bu yalnızca inkarın değil, kibirle, inatla ve düşmanlıkla yapılan inkarın cezalandırıldığını gösterir. Ümmü Cemil'in kibri onun iman etmesini engelledi. Kinse bu kibri besleyen bir zehir oldu. İnkar çoğu zaman bilgi eksikliğinden değil, kibir fazlalığından doğar. Ümmü Cemil her şeyi biliyor, hakikatin Resulullah'ta olduğunu duyuyor, hissediyordu. Ama bir yetimin arkasından mı gideceğim diyerek burnunu havaya kaldırıyor, toplumun alt katmanından gelen bu sese kulak vermeyi zul addediyordu. Oysa iman kalbi eğmekle başlar. Kalbi dik duran, secde etmeyen bir gönül rahmeti tadamaz. Onun taşıdığı dikenli odunlar yalnızca fiziksel değil, kalbindeki nefretin dışa yansımasıydı. Bugün birçok insan Ümmü Cemil gibi ellerinde odun taşımıyor olabilir ama kalbinde nefret, dilinde iftira, zihninde kin taşıyorsa aynı lanetin eşiğindedir. Kur'an'daki bu örnek sadece geçmişin değil, bugünün de bir aynasıdır. Cehennem sadece haram işleyenlerin değil, aynı zamanda hakkı inkar eden, hakkı küçümseyen, hakka savaş açanların yeridir. Ümmü Cemil bir kadından öte bir karakterdi. Kur'an'ın laneti sadece onun şahsına değil, onun temsil ettiği fitneye, gurura ve bozgunculuğa yöneliktir. Bu nedenle Tebbet suresini yalnızca bir tarihi belge değil, bir ruh aynası olarak okumak gerekir. O sure, ben kibirliyim, ben daha iyi bilirim diyen her nefse bir uyarı, hakkı küçümseyen her kalbe bir tokattır. Ve cehennem yalnızca bedensel değil, ruhsal çöküşün de karşılığıdır. İşte Ümmü Cemil'in sonu sadece bedeni değil, ruhu da yanmış bir kadının dramıdır.
Kur'an'ın laneti yalnızca geçmişte yaşamış bireylere yönelik değildir. O lanet bir karaktere, bir ruha, bir davranış biçimine yöneliktir. Ümmü Cemil'in adı verilmese de sıfatları asırlar ötesine seslenen bir sembol haline gelmiştir. Çünkü her çağın içinde dikenli odunlar taşıyan birileri mutlaka vardır. Onların elleri değilse dilleri, dilleri değilse niyetleri zehir taşır. Bugünün insanı için bu kıssa sadece bir kadınla ilgili değil, bir uyarı metnidir. Düşmanlıkla, kıskançlıkla, kinle ve kibirle beslenen her kalp, o cehenneme bir adım daha yaklaşır. Ümmü Cemil'in cezası yalnızca inkara değil, inkarla birlikte gelen gurura, halkı yanıltmaya, hakikati bastırmaya ve nifakı yaymaya yöneliktir. Bugün sosyal medyada, iş yerlerinde, sokaklarda hakkı alaya alan, iman edenlere hakaret eden, dindar insanları karalayan her kişi o ayetlerin hedefinde olabilir. Tebbet suresinin mesajı nettir. Allah, hakkı ve hakikati küçük gören, onunla savaşan, nefretle onu boğmaya çalışan hiç kimseyi unutmaz. Ve lanet yalnızca dille değil, kalple ve eylemle kazanılır. Bu nedenle her müminin bu sureyi sadece ezberlemesi değil, anlaması, içselleştirmesi gerekir. Ayetlerin sonunda geçen boynundaki hurma lifi ifadesi sadece fiziksel bir ceza değil, içten içe ruhu boğan bir azabı da temsil eder. Çünkü kin ve kibir insanın ruhunu sarar, onu zehirler ve sonunda insan kendi elleriyle ördüğü ipi boynuna geçirir. Bu kıssa bize şunu hatırlatır: düşmanlık bir kişiyi değil, bir toplumu bozar. Fitne bir kalbi değil, bütün bir ümmeti çürütür. Ve iman ancak kalbinin üstündeki dikenleri temizleyenlerde yeşerir. O halde bu hikayeyi sadece bir kadının çöküşü olarak değil, insanlığın gözleri önünde duran bir uyarı taşı olarak görelim. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilen ve görendir. Hucurat on sekiz. Ümmü Cemil'in hikayesi bir uyarıdır. Hem kendimize hem çevremize. Nefretin, kibrin, inatla inkarın nasıl bir lanete dönüştüğünü bize gösteren ilahi bir belgedir. Kur'an onu tarihe kazırken bize dedi ki, bakın bu sona düşmeyin. Bu olaydan siz hangi dersi çıkardınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer böyle hakikate dayanan, ibret dolu ve Kur'an'la yoğrulmuş hikayeleri kaçırmak istemiyorsanız, lütfen İslam Rahmeti kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.